Yeşil olduğunu düşünüyorum ben. Bu da boş diyorum.
Ben ne olursa olsun seninle güzel bir sohbetimiz oldu, bir arkadaşlığımız oldu. Muhabbetimizin sonunda da
Ama kırmızı da çıkarsa şimdi
canın sağ olsun abi, ne olacak ya? Ne ben şimdi Saadettin abi şey mi dedim yani?
daha önceki bölümde
Ben de ona açmıştım kırmızı. Bak o da bana açtı işte. Döndük dolaştık aynı yere geldik.
ama ben bir şey diyeceğim ayrı bir şekilde. İlk 7 balonda Lourdes sürekli yeşil yeşil dedi. Ona yönelmedin. Şimdi hiç konuşmuyor.
Tamam, onu sona bırakıyorum ya.
Lordu sen 7'den sonra bir şey oluyor ha. Oluyor oluyor.
Dikkatimi çekti. İlk 7'de yeşil yeşil dedi ama efendim
Onu şey Lourdes 7 yeşil dediği için onu sona bırakıyorum ben.
ha, Joker olarak kullanacaksın.
Hayır. Hayır. Hayır.
Ya arkadaş.
No. Bak. Hayır.
Lordes'le Fatma ablaya kapsülden sonra bir şey oluyor. Aynı bana olduğu gibi.
Hayır. Hayır. Burada yeşil yok.
Yani
Ulaş. Kararını vermeni istiyorum senden.
yeşil.
Evet, ben kararımı verdim.
13. balon için senden kararını vermeni istiyorum.
13. balon için kararım net. Ben Ülker'in balonunu patlatmasını istiyorum.
Evet, 20 numara Ülker'in balonunu patlatıyoruz.
O zaman yeşil ya.
Yeşil.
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 Yeşil, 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 yeşil.
Yeşil. Yeşil. Yeşil.
Başıma ağrı girdi ya bir anda.
Haydi Ülker, güldür yüzümüzü.
Yeşil.
Haydi Ülker, bas yeşile.
25 bin uğursuz rakam ya.
20.
25 bin bende uğursuz rakam.
Ali abi 20. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yes!
Bravo Ulaş.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Yemin ediyorum kalp krizi geçireceğim.
Para ağacında bir basamak yukarıya çıktık.
<laughs> Rahat ol abi ya, Allah aşkına.
25.000 TL'deyiz.
Evet.
100.000 TL Joker'i kullanırsan 100.000 TL kazanma olasılığın hala mevcut. Ulaş.
Derken kapsül açılacak.
Ama ondan önce Ülker'in kapsülünü açması gerekiyor.
Değişim.
Oo, yer değiştir.
Değişim.
Ne dedim sana? Bugün bende dedim.
Son turda.
Hadi oradan.
Dağıtıldığı an Saadettin abiye yer değiştir bende dedim. Şahit.
Dedi.
Aa,
Ben ne yaptım ya?
Ülker, biraz önce kapsülünün
öyle.
Boş oldu.
hissiyatını sorduğumuzda boş demiştin.
Yani
Başta yerde.
Evet, boş dedin.
Boş dedin.
evet boş dedim. Yeşili hissettim zaten, düşündüm ama şu 25.000 TL'yi görünce telaffuz oldum. Çok kötü oldum yani. Bir anda döndü. İşte benim totemlerim var demiştim.
İnanılır gibi değil ya.
Anladığım kadarıyla bu tabloda yer değiştirmek istemiyorsun.
Ben burada kalmak istiyorum. Ben şimdi daha farklı bir strateji uygulayabilirim.
Ulaş,
Kalsın.
13. balonda yeşili buldun. Bir basamak yukarı çıktık 25.000 TL'ye ama kapsülün içinden, Ülker'in kapsülünün içinden yer değiştir kartı çıktı. Bu şu demek oluyor. Seni Ülker'in yerine, Ülker'i de buraya alıyoruz. Ülker'in yerine uğurluyorum.
Tamam.
Ülker, seni de buraya alıyorum. 14. tekrardan söylüyorum. 14. balonu patlatana kadar her türlü
Tamam, kusura bakma.
Olur mu öyle şey?
olasılığı yaşıyoruz.